Asarcık Halk Eğitim Müdürü Asarcık'ta yapılan çalışmaları anlattı. Asarcık Halk Eğitim Merkezi Müdürü Alper Barış Doğan, kurumunda Eylül 2020 tarihinden itibaren görev yaptığını, bu zamandan itibaren ve daha önceki zamanlarda el sanatları, moda tasarımı, aşçılık, hijyen eğitimleri, ahşap oymacılığı, takı tasarımı, bebek yapımı, maske üretimi gibi kursların açıldığını ifade etti. Asarcık ilçesinin kalkınmada kırsal kesim olduğunu belirterek tarım ve hayvancılık üzerinde çiftçi ve köy kesimi bilinçlenmesini sağlamak amacıyla modern tarım ve hayvancılık bilgilerini aktarmak amacıyla özellikle bu alanda kursları açmak istediğini belirtti. Kursların pandemi dönemi nedeniyle kapalı olduğunu, ilimiz şartlarında Covid-19 salgınının azalması ile valiliğimizin de uygun gördüğü zaman kursların açılmasını ve artırılmasını planladığını söyledi. Spor alanlarında açılan kurslar ile Asarcık gençlerinin öncelikle ilde ve ulusal anlamda başarı yakaladıklarını, bunu artırarak devam ettirmeyi amaçladıklarını ifade etti. Ayrıca kurumunda İşkur ile işbirliği yaparak Asarcık ilçesinde açılan işbirliği kurs sayısını artırmayı hedeflediğini ifade etti.